İnsandan şüphelenmemek gerekir önce. Memleketin yazarı, çizeri, aydını. Niçin bu memleketi bir kıyama sürüklesin? Niçin? Ha sizin bir takım kafanızda problemler varsa, siz ülkeyi bir takım ayrıcalıklara dayanarak yönetmek istiyorsanız, aydınlar buna karşı çıkıyorsa sorun burada. İnsanlar niçin hapis yatar? Niçin acı çeker, niçin Ziver Bey köşklerinde Oktay Hümayun denen işkence karargahlarından geçer? Niçin? Bunun bir nedeni var. Daha iyi dünya, daha iyi, daha iyi demokrasi, daha iyi sosyal adalet, daha ekmek ve özgürlük için. Bir takım insanlara niçin işkence yapılır? Bir takım insanlar 5 yıldan 15 yıla kadar niçin hapsedilirler? İşte bugünkü düzen gibi bir düzen sürsün diye. Niçin? Çünkü bu düzen korkuya, yılgınlığa ve sömürüye dayanıyor. Ben işkencenin olmadığı, düşünce suçunun olmadığı, herkesin silahsız saldırısız, eşitçe ve özgürce tartıştığı. Yani Çin'e ne Avrupa'ya, uşak olmaz uşak. Madde 3, Kuvayi Milliye ruhuna sahip olur. Emperyalizme ve kapitalizme karşı halkı örgütler. Atatürk devrimleri için inkılap demez, devrim der, devrim.
Gazeteci Uğur Mumcu saat 13.30'da arabasına bindiği vakit müthiş bir patlama sonucu hayatını kaybetti. Arabası ise bir hurda yığınına dönüştü.
Ben Atatürkçüyüm.
Ben Cumhuriyetçiyim.
Ben laikim.
Ben anti-emperyalistim.
Ben bağımsız Türkiye'den yanayım.
Ben özgürlükçüyüm.
Ben insan hakları savunucusuyum.
Ben terörün karşısındayım.
Ben yobazların, hırsızların, vurguncuların, çıkarcıların düşmanıyım.
Öyleyse vurun, parçalayın.
Her parçamda
Benim gibiler. Beni aşacaklar çıkacak.
Bir pazar sabahıydı, Ankara kar altında, zemheri ayazıydı, yaz güneşi koynunda.
Ucuz can pazarıydı, kalemim düştü kana, kalemim düştü kana.
Zalimler pusudaydı.